Kayıp Dünya filmine gittim ve pişman oldum. Keşke gitmeseydim. Filmin yarısında çıkmak istedim ama yapamadım. Paramı vermiştim bir kere. Film neden öyle olduğu bilinmeyen ütopik bir dünyada geçiyor. Milla Jovovich. Eşinin yönetmenliğini yaptığı filmde mimik izleri dahi olmayan ve tek bir duygu yansıtmayan birinci oyuncu. İkincisi Dave Bautista. Yapmayın çocuklar. Yeşil perdenin önünde birkaç hareket yapalım da gidelim havasında hepsi. Gerisi bilgisayarla tamamlanmış distopya. Distopik bir gelecekte, yanmış, yıkılmış enkaz haline dönmüş bir dünyada, bir cadıyla bir avcının yolları kesişiyor. Birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar. Atmosfer ve efektler görece başarılıydı. Milla ve Dave zaten meşhur edilmiş oyuncular olarak film ikisinin üzerinden devam ediyor. Aksiyon sahneleri de çok sıkıcı ve aynılığıyla meşhur. Yani bunların üzerine atom bombası atsan yine ölmeyecekler. Belli. Film aynı zamanda da tüm bu yaşananlardan öncesi hakkında hiçbir bilgi verilmiyor desem yeri var. Bir şehir var. Hasta bir kral, daha fazla güç isteyen bir kraliçe, bir kilise. Şehirde yaşayanlar köle gibi. Şehir dışında da tek tük yaşayanlar var. Ama tüm bunlar nasıl oluşmuş anlayamıyoruz. Kendimizi birden bir maceranın içinde buluyoruz. Öte yandan küçük güzel sürprizler yok değil ama hepsi bu. Bence gitmeyin ve evinizden bu film için sakın çıkmayın. Türü sevenler için bile vakit kaybı diyeceğim ama oyunculara aşık olacak derecede seven varsa belki gidilebilir. Bak belki diyorum.